Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız, neler yapacağız? Anlat bakayım Emine. Bugün neler yapacağım ben? Emine'yi bir altımızdaki köy var. Onlar akrabalarının mevlütü var. Oraya yardım etmek için bırakacağım akrabaların. Yarın da mevlüt var. Önden yemek hazırlanıyor. Ama ben ne yapacağım? Biz ne yapacağız bugün? Anlat bakayım. Neler verdin bize Emir?
<laughs> Ay ben ne emir veren canım, kendiniz bilirsiniz.
Ha, söyle bakayım.
Ne bileyim ben karım onun iyiliğe gelmiş, onu iyiliğe alın atın dedim.
Ha.
Sonra e, yağmur yağdı, yerler kaymak oldu. Dırmığı takın, yerler dırmıklı dedim. Bilmiyorum, kendiniz bilirsiniz.
Başka? Başka?
Başka bir şey yok bugün, bu kadar.
Ara, arabayı bırakmaya gideceğim.
Ha doğru. Toylan arabasını bırakıp gelecek.
Onu bırakacağım yanıma işte. Annemle köye çıkacağım. Oradan e, karım nerenin tırmığını bir dozer yerin tırmığına geçebileceğiz eğer zamanımız olursa.
Eğer zaman olursa aşağı gideceksin kariyere.
Ha, zamanımız olsa kariyerdeki yeri tırmığı çekeceğiz.
O bir hı.
Zamanımız olmazsa şeyin buranın dozer yerini.
Dozer, dozer yatar.
Böyle bugünkü talimatlarımız böyle. <laughs> Arkadaşlar küçük romorkta şey vardı. Ocaklık incir odunları vardı kuru. Onları Sami gelince kadar indere koymuş. Suyu doldurmuş. Şimdi diğer yan köyde iyilek gelecek bize. Onu bekleyeceğiz. Oradan e, yüksek dal budama testeremiz var şarjlı. Onu da alacağız yanımıza. Gittiğimiz yere kastığımız yerde incir ağaçlarının başında böyle kurular var. Biraz o kurularda gezi vereceğiz. Ondan sonra geleceğiz buraya ilattan sonra. O işimiz de var. Şimdi iyilekçi bekliyoruz artık. Arkadaşlar iyileğimiz geldi. Yalnız bu tozu, şu toz şeyden, çuvaldan, çuval yem çuvalıymış. İçinde darılar falan var. Ondan toz olmuş. İyilek güzel. Öbür gün de samat alıp geliyor. Alıp gelsin. Erkek bu da aynı tozun içinde kalmışlar. Annem de istediler yirmi kilo. Bu yirmi kilo. yirmi kilo annem de istedi. Onlar da alıverdim. O da içeri koyuverdik. Onlar sonra onlar atacaklar. Şimdi biz burada işimiz artık başlıyor. Gidiyoruz <laughs> bahçeye bir evde bunları atalım. Sinekler yani arıcıklar çalışmaya başlasın.
Şimdi şunu çıkaralım. Bu gölgede çizelim. Bunlar tozlaşma için incire gerekli. Önceki videoları izleyenler bu iyileklerin ne olduğunu da bayağı bir öğrenmişlerdir, aşina olmuşlardır. Yeni görenler için de bunlar tozlaşmasını sağlıyor incirlerin. Bildiğimiz kuru incir, taze incirlerin yani ağaçta durmasını sağlıyor, verimi arttırıyor. Biz bunu iyiyle atmazsak, yani erkek incir tozlaşma yaptırma, yaptıramazsak bu sefer en az yüzde doksanı dökülüyor. yüzde onu kalır ağacın başında yani. <laughs> Ağacın başında beş yüz tane top varsa dört yüz tanesi düşer, dört yüz elli tanesi dökülür. elli tanesi başında kalır öyle. Bunları atmazsak yani mecbur atmak ve aldırmak zamandayız, aldırmak durumundayız ve zamanında atmamız lazım. Bir hafta sonra tekrar atacağız. Bu şekilde yapacağız bunları. Oğlum sen şu sıraya git. Şu sıradaki incir ağaçlarına git. Ben de aşağıdaki parçadan başlayayım. Oradan buraya doğru gideyim ben. Tamam mı? Bu kadar arttı. Şimdi bir, üç, beş. Arkadaşlar on altı tane bitirdik burayı ama on altı tanesi arttı. Bunları bir saralım. Bir giderken bir bahçemiz daha var. Oraya ara ara gezdirebiliriz. Ee, budama testeresiyle kuruları gezelim bakalım. Kuruları gezdikten sonra daha işimiz yok. <laughs> Arkadaşlar ağaçların başlarında kurular var, kuru dallar. Bunlar hem yandakilerin genişlemesini, yaprakların daha güzel sürgünlerin olmasını engeller, sıkar ağacı. Hem de sırıkla incir düşürürken toz geliyor yüzümüze yüzümüze. Hem de görüntüsü, görsel olarak da hiç güzel değil. Şunları aralardan çıkaracağız. Güzel oldu değil mi? Herhalde şöyle fazla değil bu da. Hemen tek tük.
Genelde güneş yanıklarından oluşuyor bunlar. Tamam, zaten pek de yok ya. Şu ağaç var. Önce şuradan alalım. Başka. Tamamdır. Bitti. Evet, şimdi güzel oldu. Şöyle bakalım. Hiçbir kuru dalımız yok. Ağaçların hepsi tertemiz. Şöyle yukarıda çok varmışmış. Onları da aldım. Fazla da yok. Tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Şimdi stilim seninle işimiz bitti. Şöyle koyalım. Bunu da böyle geçirelim. Kaldırma oğlum. Hop. Giderken kaymasın, düşmesin, zarar görmesin. Tamam oğlum, sen burada bekle. Motora göz kulak ol. Eşya ekipman bir şey almasınlar. Ben de bunu buradan hemen ağaçların ortasından ortasından gezdirivereyim. Şimdi burası aslında sırayla at, atacağız arkadaşlar. Yalnız şu anda ona gerek yok. Ortadan ortadan hemen ara ara gezdirivereceğim. İçindeki arıcıklar, sinekler dağıla olsun. Sağa sola yapa geze olsunlar. Daha sonra biz sırayla sırayla komple her tarafa atacağız zaten. Şöyle. Ortadan başlayayım. Buraya kadar atıvereyim bu yere. Burayı da gezdim arkadaşlar. Annem aradı. Oğlum gel gari diyor. Çünkü ben aşağıya minibüsle ineceğim. Toyları minibüsle bırakacağım ilçeye. Oradan da annem gelin arabasıyla köye çıkacağım. Onun için e, çünkü aşağıdan araç bulmak da zor oluyor. Serviste dolmuşlar, hiçbir şey yok. Bir an evvel gideyim geç kalmadan. Artık tırmık işi geç mi kalacak, zaman yetmeyecek mi yetecek mi bilmiyorum artık. Hadi oğlum gel. Gel devam edelim.
Arkadaşlar sıra geldi Toyların, yani şirketin aracını yerine teslim etmeye. Okul sezonu başladı da veriyorlar. Okul bittiğinde de geri alıyorlar. Aslında almak almıyorlar da evin önünde bir yerde düzgün bir yere koyuver diyorlar ama e, yine de ben güvenemiyorum. Bir şey olur, yarın bir yerine bir şey çıkar. E, aracın sürterler mürterler bir şey olur. E, yerine teslim edeceğim birkaç iş yapılacak yer var, onları söyleyeceğim. Onlar onu yaptırıyorlar zaten. Arkadaşlar babam gelin minibüsün içine bindik. Şimdi bununla beraber köye gideceğiz. Çınar'a bisiklet siparişi vermiştik. O da gelmiş, onu da götürüyoruz köye. Bunun da açılış videosunu ayrı bir videoda çek- çekeceğim. Nasıl bir şey düşündüğümüz bisiklet mi, başka bisiklet mi yollamışlar? Neyin nesi hiç açılmış da değil. Her tarafı sağlam koli. Bunu da açılışını yapacağız. Ayrı bir videoda zaten hemen. Şimdi köye.
Çamköy e, gelmesi, Sarıkemer'e gidip gelmesi dört yüz lira oldu.
Mazota.
Çamköy'e de gideceğiz geldi.
He.
Buraya üç yüz lira falan yapıyor.
Buraya. Arkadaşlar şimdi köye gidiyoruz. Giderken eşimi sabahleyin Mevlüt'te yemeğe bırakmıştım. Akrabalarının olduğu yere, nenesinin. Onlar onu giderken alacağız, yemek yiyeceğiz ama herhalde bırakmayacaklar herhalde onu, biraz daha işler varmış. Emine benimle gelmeyebilir köye. Arkadan sonra bırakacaklar onu. Annemin aracıyla kendi aracımı bıraktım zaten söylediğim gibi. Annemin arabasıyla babamın arabasıyla gidiyorum köye. O işte halletmiş oluyoruz.
Ben iyi geçiyorum bahçeye.
Hani, ha annem de köye gitmesi sebebi hani sabahleyin aldık ya, gösterdim ben.
Evet bizi.
İyi, iyi.
Sabahleyin inek aldık ya. Onun bir çuvalı annem gelindi.
İyi katmayın.
Aziz Allah. Annem geldi incirlere inek asmaya gidecekler. Babamla ondan sonra o zaman gece geri mi döneceksiniz?
Ben de bahçeye gidiyorum.
Gece geri gelecek.
Oradan gece geri geleceklermiş. Bakalım biz bizim dırmık işine işimiz olacak mı bakalım.
Allah'a emanet olun.
Şimdi dırmık çekmeye gidelim diyoruz biz ya.
Nereye?
Ha. Suat, Suat nereye değil. Darıya dırmık çekelim diyoruz. Bu zam zaman yetişmiyorum. Saatte beş oldu.
Böyle olmaz böyle. Yarın
Ya tırmığı hazırlarız, takarız, traktörü hazırlarız. Yarın sabah erkenden ya iğne kattan sonra gideriz. Neyse öyle yapabiliriz ya. Bakalım bir yere varalım da. Sami.
Efendim.
Tut oğlum şunu indirelim. Çınar başımızın etini yer. Tut bakayım.
Ayşe'nin arasında.
Tut, bunun açılışını yapacağız da. Onu artık başka bir videoda olacak. Gel.
Açık kalsın mesela araba.
Zaten hava.
Hadi bakalım. Yürü bakalım sen.
Tabanca var ya tabancana.
Bak şey var, çilek var.
Heh?
Al- Alırım onu.
Onları onu baban deden alacak onu bak.
Ben alırım onu.
Gel.
İyi ben yapar baba.
Alacak mı? E hadi bakalım yürü.
Ay tabancana.
Az yürü yürü. Ondan sonra yan gidelim. Az da git.
Onlar bir kere güzel değil mi?
Yok yok öyle ağır değil o kadar.
Bunun bayağı büyük değil mi? Ee, Emine gelmedi artık. Emine mevlütü yerine kaldı. O biraz sonra gelecek. Şimdi burada ezandan bağırtmamız lazım. Yarın mevlüt var diye akraba oluyor bize. Bizim köyümüzü bağırtmamız lazım. Bir altımızda köyde olacak mevlüt. Burada her eve gidilmiyor böyle ziyaret ziyaret. Burada bir kere ilandan herkes davetlidir diye bağırıldı mı camiden, o yeterli oluyor. Şimdi ya hocayı göreceğim. Hoca yok da. Ya e, muhtarı göreceğim. Kendim cihaz açabilirsem ya kendim bağıracağım. Bakalım şimdi <laughs> bir ilan verelim bakalım. İlan! Yarın Çamköy'den merhum Nihat Görgen'in yemekli mevlüdü vardır. Tüm köy halkı davetlidir. Arkadaşlar şey ilan işimizi hallettik. Camiden bağırma işimizi. Şimdi geç oldu artık bu vakitten sonra tırmık atmaya gidilmez ama traktörümüzü üzerine dutlar düşmüş. Her taraf yapışık yapışık olmuş. Onları bir yıkayacağız. Ve tırmığı takacağız. Daha doğrusu önce tırmığı takalım. Sonra yıkarız. Yani yarına hazırlayacağız. Tırmığa hazırlayacağız bu traktörü. Kaldır bakayım. İndir. Kaldır. Dur. Tamam. Bir de hava şeyi alamadık ya. İkinci bakalım. Zaten orijinal filtresi değilmiş üzerindeki. Hemen orijinalini aldım. Çünkü en önemli şeyi bunların filtresidir. Traktörümüzü tırmı taktık. Şimdi yıkamasını yapıyoruz. Yani yarına hazırladık sayılır traktörümüzü. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Video kendinize çok iyi bakın. Siz çok değerlisiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.